Deprem bugün Türkiye'nin beka meselesidir.
Doğru.
Normal bir iş yönetim süreciyle devlet ya da yerel belediyeler depremle mücadele edemez. İstanbul'da bilim insanlarının söylediği 7'nin üzerinde bir depremle yüzleşirsek Türkiye 50 yılını kaybeder. Tüm yetkililere, tüm bakanlara sesleniyorum. Depremi ortak akılla çözmek zorundayız. Siyasiler burada sadece sürecin bir paydaşı olur. Süreci yönetmek için ana aktör bilim insanları olsun. 5 artı 5 artı 5, 15 yıllık bir acil eylem planıyla gelin depreme çözüm bulalım. Kentsel dönüşüm evleri inşa edeceğiz dedik. Betona boğmadan. Trakya'da, Arnavutköy'de, kuzey tarafında konut rezerv alanları oluştursun. Her ilçeye devlet hedef versin. Ben tasarruf yapıp Beylikdüzü için ilk yıl için 500 artı 500 bin konut hedef alıyorum. Batı bunu çözmüş. 3-4 katlı kondo evler dedikleri ahşabı ve çeliği, hafif çelik yapıyı birleştirdiği daha uygun maliyetli ama 30 sene sonra 50 sene sonra geri dönüşümü %80 olan sağlıklı yaşam alanları inşa etmişler. İşte diyoruz ki gelin biz bu konut rezerv alanlarını betona boğmadan kentsel dönüşüm evleriyle inşa edelim. Rapor almaya korkuyoruz. Neden? Çünkü ben burada kıt kanaat geçiniyorum. Ya emekliyim, ev benim ya da 3000, 5000, 6000 lira kirayla yaşıyorum.
Nasıl teşvik vereceksiniz?
Devletin verdiği kira yardımı neyse artı bir bedel almadan Marmara Ereğlisi'ne, Silivri'ye, Trakya'ya taşıyalım bu insanları. 25 bin lira şu anda güncel en uygun kira Beylikdüzü'nde. Devlet bu işin içinde olmalı, garantör olmalı. Yarın deprem olmayacağı ne malum? Ne yapmayı düşünüyorsunuz? Hakan Bey, nereye taşınabilirsiniz? Çadır mı kuracaksınız? İşte diyoruz ki her an deprem olacakmış gibi bu hafif çelik yapılı evleri inşa edelim. Vatandaşımızı çadıra, konteynere mahkum etmeden sağlıklı alanlarda en azından yaşatırız.